Buyur abi.
Başladı mı?
Bu nargile nedir? Nereden geldi? Şu anki hali, pandemi koşullarında nargile kafelerin geçmişi, geleceği ne olur? Nargilenin geleceği ne olur? Nargile birçok tütün var şu an, birçok köz var. Bir kere plastik marpuç günümüze geldi. Közler artık hiçbir meşe yok. Hepsi küp köz. Yani bu dönüşüme ayak uyduran bir nargile içici potansiyeli de var. Dünyada ve Türkiye'de yayılıyor.
Evet.
Z kuşağının nargile olan ilgisi genel olarak ben ara ara yine hatırlatırım soruları. Nargile ne zaman başladığından kendini tanıtarak.
Şimdi soruların başından alırsak nargilenin tarihi.
Önce seni de tanısın arkadaşlar. Bilmeyenler var.
Ben Fatih Geç. Polis olarak görev yapmaktayım.
Kaç yıldır nargile içicisiniz?
13 senedir.
Yani 13 sene boyunca ilk başladığınız tütünden de gelin ama önce bir nargilenin tarihi, sonra sizdeki nargilenin tarihi ve nargilenin geleceği aynı şekilde.
Şimdi nargilenin tarihi hepimizin ulaşabileceği kaynaklarda Hindistan'dan gelme olduğu söylenir. Bundan tam tarihi belli olmamakla birlikte binlerce yıl önce Hindistan'daki insanlar Hindistan cevizinin ortasını keserek bugünkü karşılığı kova mantığında esrar yakmışlar. Sonrasında şeker kamışlarıyla Hindistan cevizinin içinde biriken dumanı çekmişler. Nargil, Farsça'da Hindistan cevizi demek. Arapçaya geçince nargile oluyor. Ve Türkiye'de buna 1900'lü yılların başından itibaren yoğun bir ilgi göstermiş ülkedir.
Tabii tömbeki değil mi o zaman?
Tabii o zamanlar tömbeki, aromasız, şerbetsiz, saf tütün.
Tömbeki gibi. Tütün. Tütün direkt.
Daha sonrasında yani hızlı bir geçiş olacak belki ama günümüze geldiğinde popüler kültürün bir ürünü haline gelmiş. Bundan 20 sene önce avamın, yani alt kesim insanın içtiği, alt kesimin gece eğlencesi olarak bakılan bir kültür ürünü bugün pandeminin birçok alana vermiş olduğu hızlandırma, dijital dönüşüm nargileye de farklı bir hava katmaktadır.
Doğru. Tabii ışıklı nargile var. İşte tahliyeli, 7 tahliyeli.
7 tahliyeli, 8 tahliyeli, 5 tahliyeli.
Peki sen nargileye 13 yıl önce başladın. Ne içerek başladın? Nerede başladın?
Ben Büyülü Fener'de elma içerek başladım. O zamanlar tabii öksürüyorduk, içemiyorduk nargileyi.
İlk kim içirdi?
Halit Acar vardı. Bana nargile içiren şahıslardan bir tanesi. Kötülüklerin anası. Sonrasında şu anda Halit Acar Ankara Şehir Hastanesi'nde göğüs hastalıklarında çalışmaktadır.
<laughs> Dahiliye.
Daha iyi.
Dahil olduğunu biliyorum. Şu an göğüs hastalığı diyerek bir atıfta bulundum.
Evet. <clears throat>
Sonrasında nargile bizim için tutunacak bir dal oldu. Her anlamda, üzüntüde, kederde, sevinçte.
Aroma değişiyor mu peki duygu durumuna göre? Yoksa hep sabit miydi?
Tabii ilk zamanlar nargileden anlamamanın verdiği bir heyecanla Dubai dediğimiz karpuz, çilek, kavun.
Şu an Dubai içen nargileden anlamıyor mu?
Yani nargileden anlamıyor değil. Nargile keyif işi ama nargilenin müdavimliği, bağımlılığı, Nurettin'in tabiriyle sosyal bağımlılık kısmı anason da var. Gerçek anason içicisi de nakla içer. Nakla içmek zorunda değil ama geneli böyledir. %95'i. Ben 6 sene el fakir, 6 sene nakla içmiş biri olarak konuşuyorum.
Bir yıl, bir yıldan sonraki 6 sene mi?
Evet, öyle diyebiliriz.
Peki közün değişimi, şu an küp közü var abi. Eskiden meşe vardı. Bunlar varken sövülürdü bu ne diye. Şu an herkes küp köz.
Şu an insanoğlu arzu ettiği şeye daha kolay, daha hızlı ulaşmak adına ürettiği inovasyon bir ürün. İnovasyon bir üründür küp kömür. Küp kömür ilk başlarda çok kötüydü, kalitesizdi.
Doğru.
Sonradan kaliteli küp kömür, meşeye çok yakın küp kömür üretmeye başladılar. Ben şu an meşe kömürüyle de içiyorum. Lakin küp kömürü olursa küp kömürü daha çok tercih etmeye başladım. Aslında bu alışkanlık meselesi. İnsan alıştığını istiyor. İyi ya da kötü kavramı alışmışlıkla ölçülen bir şey bana göre. O yüzden ben şu an nakla içiyorum. Mesela küp kömürle içiyorum. Belki küp kömür buna uygun değil diyen arkadaşlar olabilir ama çalışma koşullarını ve ilerleyen yaşlara göre kömür çeşitlenebiliyor. <laughs>
Peki nargile mesela insan çekiyor. Sen 5 saniye çekmedin mesela.
Evet.
4 saniye, 5 saniye. Bunun içimi bu mudur?
Bunu herkes kendi öğrenmesi gereken bir şey. Şimdi bu ben nargile içmeyi araba sürmeye benzetirim. Araba sürerken herkes der ki işte ayağını ilk başta vitesi boşa alacaksın. Ondan sonra debriyaja basacaksın. Debriyajdan çekerken gaza basacaksın. Tabii bu anlatımı, teorik bilgisi bu şekilde olabilir ama uygulaması hissetmen lazım yani. Şimdi ben anlatsam yeni nargile içen birine işte nargile açılırken biraz fazla çekeceksin. Sonrasında nargile nefesleri arasında ara vermen lazım. Atıyorum 5 saniye, 6 saniye, 10 saniye. Sonrasında belli bir ritimde çekmen lazım. Yani frekans diyoruz ona. Bunlar çok anlamlı şey sözler değil.
Yok, şimdi şöyle anlamlı aslında. Bilen bizim takipçimiz zaten elit. Bunlardan anlayan insanlar. Yani nargilenin o frekans dediği muhabbet mesela örnek vermek olursa İsmail mesela. İsmail diye bir arkadaşımız var.
İsmail'in nargile frekansı genel olarak bizim ekibin hiçbirine uymuyor. O yüzden biri İsmail'e nargile içince yanıyor.
İsmail'in nargile frekansı şöyle, çekmeyen bir radyo gibi cızır diyor. Farklı aralıklarla çeker. İsmail
O yüzden genelde yakıyor. Yani ya tek içecek ya İsmail'e biri bulaştı mı yanıyor.
tek içse de yakıyor.
<laughs>
Ama burada İsmail'in nargile içmeyi bilmiyor anlamına gelmez. İsmail'in içişi o şekilde. Yani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler. İsmail yoğurdu biraz dökerek yiyor. Ama İsmail mutluysa bizim açımızdan bir problem yoktur. Bizim nargilemizi içmediği sürece.
Anı sonunu içti az önce senin. Bir şey oldu mu?
Ya şu an açık havada nargile içiyoruz. Açık havada nargilenin keyfi %40 azalır.
Ama rüzgar esmiyor ama şu an.
Kapalı alanda daha güzel içilir. Rüzgar esmemesine rağmen nargilenin dumanı biraz basması lazım.
Tabii.
Duman altı derler.
Evet. Doğru diyor.
Duman altı bu daha çok esrar için kullanılan bir tabirdir. Ama nargile için de ben gerçek olduğunu düşünüyorum. Nargilenin tadını, keyfini yoğun bir şekilde hissetmek istiyorsan duman altı.
Biraz da loş ışık mı hocam?
Loş ışık konusunda ben katılmıyorum ama bu da bir kişisel tercih.
Ama nargilenin mesela yanında böyle ziyafet olmaz genelde. Bir tane tuzlu fıstık olur.
Çok fazla çeşit olmaması gerekir ama olduğu zaman da tercih meselesi. Ben sadece erik yiyorum mesela, tuzlu erik. Benim nargilenin mezesi tuzlu erik sadece.
Tuzlayarak mı yiyorsun?
Tuzlayarak yiyorum.
Bir de zaten ev sahibinin izzeti ikramı bu.
İzzet ikram adam hazırlamış getirmiş, yemesek bile eşlik ediyoruz yani.
Son böyle artık nargilenin geleceği. Şimdi küp közledik, açıkladın gayet güzel. Plastik marpuç diye bir şey var. Bir de artık çiftli nargile çok azaldı. Eskiden iki çekim, yani iki girişli, dört girişli nargileler var. O dört girişli nargilenin ben zaten hiç içmedim de. Dört kişi.
Şimdi ben bu konuda şöyle bir yorum yapacağım arkadaşlar. Katılırsınız, katılmazsınız.
Muhtemelen artı 18.
Benim görüşlerimin de çok bir bağlayıcılığı yok. Benim açımdan bağlayıcı. Çünkü dediğim gibi bu keyif ürünü. Herkes istediği şekilde, istediği tütünü, istediği folyoyla veya lotusla içebilir.
Tabii.
Kalot da diyorlar.
Ben dörtlü nargile içmeyi kötü bir şeye benzeteceğim sandım.
Yok, kötü bir benzetme yapmayacağım. Hepsi tarz meselesi. Çünkü bu keyif işi yani. Kimisi o şekilde içer, kimisi başka bir şekilde. Lakin demek istediğim şu, popülerleşen bir şey benim zihnimde değersizleşir. Yani ben çok fazla kültüre, sanata ilgili olan bir insan değilim ama herkesin dinlediği bir sanatçıyı dinlemek istemem. Herkesin gittiği işte bestseller kitaplar, çok satan kitaplar, çok izlenen ödüllü Oscar, 8 Oscar filmleri çok izlemek istemem.
Film.
Bu kendimi çok özel, orijinal bir kişilik olduğumdan değil. Artık popülerleşmiştir, çoğalmıştır ve değersizleşmiştir. Az olan şey değerlidir benim zihnimde. Şimdi nargiledeki dönüşüm, pandemi bunu çok fazla hızlandırdı. Çünkü belki nargile 20 sene sonra bu hale gelecekti. İşte özel cam fanuslar, çelik takımlar, paslanmaz, tat tutmaz. Ama nargilenin 20 sene önce kültüründe veya 10 sene önce de diyebiliriz. İşte marpuca tadı oturması, takıma, sere, şişeye, lüleye tadı oturması gerekirdi. Şimdi bunların hiçbirinin önemi kalmadı.
Ama tütünlerin de etkisi yok mu hocam bunda?
Tabii tütünler de çok farklı tütünler çıkmaya başladı. Yani bugün aklınıza ne geliyorsa onun tütünü vardır. Red Bull, Bisküvi, işte tiramisu, Raffaello.
Raffaello.
Aklınıza ne gelirse her şeyin aromasını yapıyorlar.
Kola.
Dünyanın en iyi aromaları Fransa'da üretilmektedir. Tütün Arap ülkelerinde. Türkiye'de üretilen tütünler de kalitelidir. Lakin Türkiye'deki tütünleri daha çok tekel yani sigara bağlamında değerlendirmektedir. O şekilde yani.
Bu nargilenin bağımlı olma muhabbeti bir de şey değil mi? Hadi içiyorsun, keyfini veriyor da ortamı da bağımlı yapıyor insanı.
Tabii ortamda nargile tek başına içilecek bir şey değil demem. Tek başına da ben çok içtim. Yanında kimse olmadan. Lakin burada keyif, sohbet, muhabbet yani acını da paylaşabilirsin. Biz nargileye fazla anlam yüklemiş insanlar olabiliriz. Hayatımızın tam merkezine koymuş insanlar olabiliriz. Bu bizim hayatımızı değersizleştirmez.
Tabii.
Hayatını ne ile anlamlandırdığın önemli.
Bir de dediğinde bir nokta vardı. Şimdi nargile artık nargileci dediğinde sipsi, yürüyen sipsi, köz getir, seri köz getir.
Boyna asılı.
Sonra tesbih atayan dar paça, kısa çorap.
Yani dediğim gibi popüler kültürün sonuçları. Yani bunlar nargilenin adabı diye gelenekselleşen bir konuşma yapmak istemiyorum. Dediğim gibi benim için keyif ürünü. Bunda değişiklikler olabilir. Lakin ben tarz olarak yani 20 sene önce içilen nargileyi içiyorum. Bu benim çok orijinal bir insan olduğumdan değil. Biraz önce ifade ettiğim gibi. Keyif. Ben bundan keyif alıyorum. Ben farklı aromalı tütünler de içtim. Mesela örnek verecek olursak JBR kaktüs meyvesi.
Oo.
Yani kaktüs meyvesi dediğimiz şey kaktüsgiller familyasından dikenli incir. Mersin, Adana yöresinde daha önce seyyarların sattığı.
Şu arkadaki çime atsan çekirdeğine yetişir mi? Dikenli incirin.
Yetişmez, bu toprakların ürünü değil.
<laughs> Ama erik veya yeni dünya atınca kızıyor ev sahibi.
Ev sahibi iyi bir insan ama biraz nasıl desem, nasıl tarif etsem farklı bir insan yani. Değişik. Sevdiğimiz bir kardeşimiz. Kendine has oturuşu var. Yani İsmail Necati Lale deyince insanların zihninde ve benim zihnimde sürekli hafif yan yatar vaziyette bir şahıs canlanıyor. Yürüdüğünü, koştuğunu veyahut hareket ettiğini pek hatırlamıyoruz.
İsmail'in basketbol videosunu izlemiş miydin?
İsmail'in basketbol videosunu izlemedim ama İsmail mesela bana göre sportif faaliyetlerde çok başarılı bir insan.
Hemen yukarıda şu an izleyebilirsin.
Benim nargile dışında pek bir sportif faaliyetim yok. Bir zamanlar PES 13 oynuyordum. 2012 ile 2013 yılları.
Agüero transfer oldu Barcelona'ya.
Agüero'yu ben en son Manchester City'de hatırlıyorum.
<clears throat> İşte PES 13 dedin, o yüzden dedim.
Anladım. Tek forvet.
<coughs> Aynen öyle.
Bir de benim
<clears throat>
başarma duygumu kırdılar. Bu benim arkadaş grubu ilkokuldan gelen 14-15 Nurettin Naim.
İsim var mı? <laughs>
Bu şerefsiz kişilikler. Ondan sonra Furkan Sevencan. Tolunay Güzelder'e sen bilmezsin, sen otur nargileni iç. Ben zaten oturup nargilemi içeceğim. Lakin değişik bir eğlence, sosyal aktivite yapmak istediğimde her zaman sen bilmezsin deyip beni adeta dış kapının dış mandalı, pabucum dama attılar. Öyle olunca ben de sadece nargile faaliyetinde bulunmaya başladım.
Evet. Son eklemek istediğiniz bir şey var mı? İsmail.
Benim yok abi. Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olmak istiyorsanız olabilirsiniz. İstemiyorsanız olmayın. Bu keyif işi. Abone olmak da artık keyif işi. Dediğim gibi bu üç arkadaş arasında bir sohbet. Çok fazla anlam yüklemeyin.
En büyük keyif nedir dünyada kardeşim?
Bana göre mi? Bana sorduğuna göre bana göredir. Ben nargile içmek diyebilirim. Dünyada birçok keyif olabilir. Bunun içeriğine girersek farklı keyifçiler ortaya çıkabilir. Furkan Doğan kardeşimiz gibi.
<laughs>
Tamam mı?
Peki Furkan Doğan o keyfini yaparken nargile de içse keyfi arttırır mı yoksa keyif zaten maksimumdadır, paylaşılır mı?
Şimdi o Furkan Doğan'ın bileceği bir şey. Ben o konuda çok yorum yapamam çünkü
Sen kendi adına konuş.
ben kendi adıma ikisinin aynı anda olamayacağını düşünüyorum. Sonrasında veya öncesinde nargile. Ya nargile tek başına benim için değerli. Sahnenin tek yıldızı olmalı. İşte ben nargilenin yanında kahve içmeyi sevmem. Çünkü kahve baskın bir tat. Nargilenin tadını azalttığını düşünüyorum.
Çay uygun mudur?
Çay uygundur.
Peki nargile aromasını destekleyen mesela ben cappuccino içiyorum, kahve içsem güzel olmaz mı?
Çay soft. Olabilir, olabilir.
Sen anason içiyorsun, anason çayı içsen.
Anason çayını ben daha önce denedim. Anason çayını Eskişehir'de öğrencilik yaparken çaydanlıkta demledim. Sonrasında soğuttum. Buzdolabına koydum.
<laughs>
Nargile şişesinin altına, yani suyun içine koydum, karıştırdım. Farklı bir tat oldu ama beklediğim kadar güzel olmadı. Su daha sağlıklı diye düşünüyorum.
Bir de alkollü yapan var bunu. Alkol koyan ama 1000 liraya falan satıyorlar.
Yani işte o biraz şuna benziyor. <clears throat> Lahmacunun içine Adana kebap sarıp yemeye benziyor.
Evet,
Vedat Milor, değerli Konyalı Vedat Milor'un bu konuda bir yorum var. Bunun anlamı ben lahmacun da yapamıyorum, Adana da yapamıyorum demektir.
anladım.
Yani büyük insana büyük keyif veren lezzetler bir araya çok gelmemeli. Bir araya gelse bile ayrı ayrı keyfi sürmeli. Ben de nargileye öyle bakıyorum. Yani nargilenin yanında işte yemekler, kahveler, şunlar bunlar çok fazla işte kuru yemişler. Ben sonrasında veya öncesinde bunlardan faydalanmak isterim. Ama nargile benim hayatımın merkezinde.
Son sorum. Bu nargile içen arkadaşlara, yeni başlayacaklara veya bırakmak isteyenlere bir sözüm var.
Şimdi bırakmak isteyenlere bir sözüm yok. Çünkü ben bırakamayan bir insanım. Bırakmak
Bırakmayı düşündün mü?
düşündüm ama bunu hiç faaliyete geçirmedim. Buna yönelik bir çabaya girmedim. Yeni başlayanlar ise istediği tütünü içsinler. Ben çok yorum yapmam. Bu dediğim gibi keyif işi.
Evet, farklı tatlarla kendi zevklerini bulsunlar yani.
Şimdi arkadaşlar fark ettiyse konuşmamda defalarca tekrara düştüm. Ama sürekli aynı nargile içmemden kaynaklanabilir bu. Yani hayatım nargile tekrarından ibaret olduğu için konuşmamda bir tekrardan ibaret olabilir. Buradan Nurettin kardeşime, Naim kardeşime, Furkan Sevencan ve Ankara'da evli, aramızdaki tek evli Tolunay'a selam olsun.